Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Başak Burcu ayına doğanlar için ve yükselen Başaklar için tarot açılım yapıyorum. Konumuz 25-31 Mart haftası. Bakalım 25-31 Mart haftası Başak Burcu için nasıl geçecek? 3 tane destemiz var. Bakalım bu 3 tane destemiz Başak Burcu için gelecek hafta ilgili neler söyleyecek? Evet, enerjinizi alalım. Başak Burcu niyeti, yükselen Başak Burcu niyeti, Güneş, Ay Başak Burcu'nun. Beni izleyen abonelerime, beni izleyen izleyiciler, misafir izleyiciler olsun, abonelerim olsun. Herkese şifa olsun bu açılım. Hayırlara vesile olsun. Bakalım neler bekliyor Başak Burcu'nun gelecek haftada. Evet, gelecek hafta bir konuda size biraz endişeli görüyorum. Endişeli, korkularınız var. Korkular, bu ne gibi korkular? Eş, bak bu imparator çıktı. Bu bir otorite sahibi olan kişiler. Bu eşiniz olabilir. Evlisiniz, bu eşinize ilgili bir endişeleriniz var, sorun, bir eşinize ilgili sorunları var. Eşin çok fazla belki sizin üzerinde baskı yapıyorsa, bu kadın izleyiciler için özellikle söylüyorum. Bu eşinizle ilgili korkular olabilir. Erkek izleyiciler anladığım kadar bir şey üzerine kontrol kurmanız gerekiyor. Bir şey otorite kurmanız gerekiyor ve buradan biraz endişeleriniz var, korkular var. Bir şey elinde, bir eline kontrol almanız gerekiyor. Bir yerde yeni bir düzen kurmanız gerekecek. Ama bundan endişelenmeyin. Bunu başaracaksınız. Her iki tarafa görüyorum. Evet, bak bu çok ılımlı kartla geldi. Ya mesela bu otorite sahibi kişi, bu bir patron, çalışıyorsunuz, patronunuz olabilir. Gelecek hafta demek ki bir patronunuzla görüşme olacak. Bu patronla bir şey isteyeceksiniz. Bak bir istekleriniz var. Belki maaşına zam, bir ikramiye isteyebilirsiniz, avans isteyebilirsiniz. Ve bunu herhalde korkuyorsunuz. Bu patronda böyle şeyler istemeye korkuyorsunuz olabilirsiniz. Kartımız diyor ki korkma, başaracaksın. İstediğin şeyler ulaşacaksa rahat ol. Çok fazla stresle sıkıntıya girme. Kendi kendine fazla doldurma. Herhangi konuda kendine çok fazla dolduruyorsun, çok fazla strese giriyorsun. Boşuna bu stres. Bak burada zafer kartı. Kariyer ilgili, iş ilgili bir sorunlar varsa, kariyerinize ilgili bir endişeleriniz varsa, Endişeler edecek hiçbir durum yok. Bak değnek altı zafer sizin için görünüyor. Ne demek? Demek ki gelecek haftadan bir Başak Burcu için bir toplantı olacak olabilir. Sen bir topluluk önünde bir çıkacaksın. Bir konuşma mı yapacaksın? Ve bu konuşma çok iyi geçecek. Çok iyi geçecek. Bir seçim var ve bir seçime bir yerde dediğim gibi bir yönetici olarak seçilmek istiyorsun. Beni Başak Burcu varsa izleyen, bu özellikle muhtar adayları varsa, ne bileyim belediye başkan adayları varsa bu da bir zafer görünüyor sizin için. Seçiliyorsunuz. Seçim görünüyor. Seçiliyorsunuz. Hatta etrafına tebrikler yağacak gelecek haftada. Başak Burcu olanlar kazanacak. Bak görüyorum bir seçim haftamız ayrıca görünüyor ve Başak Burcu için bir zafer görünüyor. Başak Burcu yükselen Başaklar varsa adayları bunları kazanacaksınız. Kariyerinizle ilgili endişeleriniz varsa hiç endişe etmeyin. Ne için çabalıyorsanız, bir üst kademeye geçmeye çalışıyorsunuz, bir pozisyonu değiştirmeye çalışıyorsunuz ve imparator bir şey bir yönetici olarak bir yere geçmek istiyorsanız bunu olacak. Bak değnek altısı ne demek? Bunu kazanabileceksiniz ve yönetici olarak kariyerinizi sürdürebileceksiniz ve bu uzun sürecek, uzun kalıcı ve uzun devam edecek bu kariyerinizde değişiklikler. Kariyerinizde değişiklikler nasıl? Olumlu bir şey, istediğiniz şeyler olacak çünkü bak bir şeyi çok fazla bak emek veriyorsanız bu liderlik sayesinde bak iyi bir liderlik sahibi yapıyorsa, kendinize iyi tanıtıyorsanız, iyi bir propaganda yapıyorsunuz kendinize hakkında. Seçim de öyle. İyi bir bak aday var ama bu aday kendine için bir çalışma yaptıysa, kendini iyi tanıttırdıysa kazanacak. Ve kalıcı var, mutlu olacak. Hem herkes için yararına olacak. Bak kalıcı bir mutluluk ve yarar görünüyor. Kartlarımızda Başak Burcu. Onun için hiçbir konuda endişe etmeyin. Bir yerde toplum önünde bir konuşma mı yapacaksınız? Bir şey kendinize tanıtacaksınız. Bir şey savunacaksınız. Hiç strese girmeyin. Çok güzel geçecek bu konuşma. Etrafınızda tebrik alacaksınız. Ailenizde içinde mesela evli olanlar için eşinizle ilgili bir sıkıntınız varsa, mesela eşin sana bir konuda Çok baskı yapıyorsa, eşinizle ilgili korkular varsa bunu itiraz et diyor kartımız diyor. Değnek altısı diyor ki bu sana eşin haksızlık yapıyorsa bu konuda diyor ki mücadele et ve kazanacaksın diyor. Bu eşinle ilgili beğenme de bir davranışlar varsa bunları söyleyebilirsin. Söylemek de zorundasın. Ve bunun için mücadele ediyorsa, bu eşinizle ilgili davranışları değiştirmeye mücadele ediyorsun, kazanacaksınız. Ve birler için özellikle eşinizle ilgili bir sıkıntınız varsa, özellikle kadın izleyici, bu da bir kadın, endişeli olan kadın, eşine ilgili erkek burada eş, erkek eş görünüyor. Ve bu endişelerinizi boşuna kendinize çok fazla durduruşa getirmeyin. Ya da birler bir şey size söyleyebilir. Bununla endişelerinizi kapılabilirsiniz. Bu da biraz biriler bir şey söylüyorsa biraz abartıyor, unutmayın. Bu da size çok fazla kimseyi dinlemeyin. Abartıyor. Evet, kupa olmuş. Aile, mutlu bir aile hayatı görüyorum ben burada. Ayrıca bazı aileyle beraber bir seyahat görünüyor. Bazı Başak Burcu, belki bir babanız yanına gideceksiniz. Bir güzel bir yolunuz var aileyle beraber, çocuklarınızdan beraber. Evet Başak Burcu, devam ediyoruz. Şimdi bakalım bu destemiz neler söyleyecek. Evet bak, büyücü kartımız gelecek hafta elini bak. Elinizde bir sürü imkanlar olacak. Kendi hayatınızı kendi sihirbazsınız. Bu bir sihirbaz. Kendi hayatınızı kendini yönetiyorsunuz. Bak öyle dediğim gibi bir toplum önünde bir konuşmanız olacaksa, bir böyle bir etkili kişilerde görüşmeniz olacaksa iyi geçecek bak. Bu da buradan kendinize iyi göstermeniz gerekecek. Yeteneklerinizi gösterin, yaratıcılığınızı gösterin. Bak özellikle buradan dediğim gibi seçim ilgili adaylar varsa burada bak sihirbaz, kendi hayatınızı kendini kuruyorsunuz. Seçilmek istiyorsanız Başak Burcu, burada kendinize iyi göstermeniz gerekiyor. Yetenekleri, beceri yapabileceklerinizi.
İnsanları ikna etmeniz lazım. Ve bunu elinizde olacak, imkanlarınız olacak. Birileri için gelecek haftada bu büyücü kartı belki bir yeni bir tanıdık, yeni bir kişilerle görüşme olacak. Bu kişiler biraz evet güçlü bir otoriter bir kişiler, karizmatik bir kişiler, güçlü olan, imkanları olan kişiler. Her önde imkanları olan kişilerde ve birileri için bir konuda hazırsın. Başak Burcu için anladım, bir konuda hazırsın. Bir şey bir yerde adım atmanız lazım. Bu gelecek hafta bu bir şey için, bir plan uygulamak için, bir şey yapmak için hazırsın ya. Elinde imkanlar geçecek ve bu imkanları iyi kullan diyor. İyi kullan diyor. Bu adı atımı başarılı getirsin sana. Evet, burada da imparator kartı var. Ha, burada arkadaşlar öyle söyleyeyim. Değişimler var. Değişimler ne gibi? Dedim bir imparator yanında değişimler görünüyor. Bu bir dediğim gibi siyasette değişimler olacak. Unutmayın ki bir şey değiştirebileceksiniz bak. İş yerinizde değişimler olabilir, patronunuzu değişebilir, düzeninizi değişebilir. Bunu bu konuda hazırlıklı olmalısınız. Ve burada bir size bir fırsat. Bu da bir size fırsat kendinize göstermek. Kendinizi göstermek ve bu değişim sayesinde bu pozisyonu kapmak sizin için bir fırsat. Bunu unutmayın. Bu fırsatta iyi yararlanırsanız otoritenizi, gücünüze katlanacak. Ayrıca bir değişim olacak. Değişim ne de gibi bir iş yerinize bir yerden sorunlarınız varsa İmparator kartı diyor ki güçlü yeni bir sistem getirmeniz ihtiyacı var. Yeni bir her şeyi kontrol etmenize, kontrolü elinize almanız ve yeni bir sistem, düzen getirmenize yararınız olacak ve bunu yeni bir sistem, yeni bir düzen sayesinde ve bu biraz sert, kurallı, planlı bir sistem sayesinde her şey değişecek ve her şey iyi yönde değişecek. Bunu unutmayın ki evet, burada tekrar imparator otorite artıyor. Bir değişimler bak, özellikle Başak Burcu için öyle söyleyeyim. Özellikle bir dediğim gibi bir şeye seçilmek için bir adaylar varsa bu gelecek hafta burada sizin için bak olumlu bir fırsatlar görünüyor. Bir değişimler olacak. Bak bulunduğu yerde bir şey, bulunduğunuz yerde bir şey değişecek. Onu unutmayın ve bunun sayesinde bu fırsatları kendinize döndürün, kendinize için kullanın. Köklü bir değişimler olacak mesela.
Unutmayın ki bu değişimler bak bir şey global bir değişimler olacak. Büyük bak imparator bir güç otorite değişimli olacak. Ve daha iyi olacak. Bu değiştiği için bir şey değiştiği için daha iyi olacak. Daha iyi. Şimdi bakalım Başak Burcu için neler söyleyecek Lenormand'ımız. Lenormand'ımız neler söyleyecek? Evet, bir erkek görüyorum. Erkek ilgili bir sıkıntı var burada. Evet, bir erkekte bir sıkıntı olabilir. Ama bu sıkıntı uzun sürmeyecek. Evet, bir görüşme olacak. Bu görüşme birinde bak arkadaşlar, birinde görüşmek isteyebilirsiniz ama bu görüşme biraz gecikebilir. Bir toplantı olacak. Bu toplantı biraz iptal edebilir, gecikebilir ama biraz sabretmenize, bu durumun olumlu şekilde idare etmeniz gerekiyor. <clears throat> Ve sonra evet, sonra iyi olacak gibi görünüyor. Bu sonunda bak bir başta bir sıkıntı olabilir, bir stres bak yaratan bir endişe yaratan bir durum olabilir. Küçük bir sıkıntı, küçük bir gecikmeler olabilir, değişiklikler. Bunlar size uzun sürmeyecek ve çok fazla buna müdahale etmeyin. Bak düzelecek kendi kendine ve sonra iyi bir görüşme gerçekleşecek. Sonra bir yüzleşme olacak. İyi geçecek yüzleşme. Köklü bir yüzleşme olacak bak. Kolay şey, küçük bir şey değil. Ya da erkek ilgili bir sağlık sorunları varsa bu biraz sıkıntı olabilir. Evet, bu bir kalp görüyorum. Evet. Kalbindeki bak özellikle aşkta bir şansınız var. <clears throat> Dediğim gibi eşinizden, sevdiği insanla ilgili sorunlarınız neyse bunu yüzleşeceksiniz görünüyor ve bu yüzleşme sayesinde bir erkekle yüzleşeceksiniz. Erkekle yüzleşeceksiniz. Evet, bu yüzleşme iyi geçecek. Şans bir şeyde birinde yüzleşmek, bir hesabı kesmek, bir erkekle, ve bir güçlü bir erkek görüyorum tekrar. Ama iyi geçecek bu görüşme. Kalbiniz rahat olsun. Bak kalbinizde yanında bir yonca çıktı. Kalbinizde rahat olsun. Rahatlayın, bu görüşme iyi geçecek. Evet, yılanlar da var. Ev içinde yılan var. Ev içinde yılan.
Ev içinde yılan var. İş yerinizde düşmanlarınız olabilir, rakipleriniz olabilir ya da eviniz içinde düşmanlar olabilir, güçlü düşmanlar. <clears throat> Evin içinde bu bir eş, eşinle ilgili bir şey, yeni bir şey öğreneceksiniz. Ve buna bir düşmanlık sebebi olabilir. Evet bak burada bir gizli bir eşinize, eş bak destek, ayı kartı. Evin içinde kim destek? Eş olur. Özellikle erkek izleyiciler için. Burada büyük bir sorun var bak, engel var. Daha gibi sorunlarınız var bakalım. Bir de mektup geliyor ama bir haber geliyor ve bu sorununuza ilgili bir haber. İyi bir haber gelecek. Olumlu bir sonuç gelecek. Evet. Bu sorunları aşabileceksiniz çünkü olumlu bir haberiniz var ayrıca. Onu unutmayın. O bir yerde bak bir ya bir belge gelebilir. Ya da bir yerde güzel bir olumlu bir sonuç alacaksınız. Ve güç görüyorum burada, güçleneceksiniz. Evet arkadaşlar, bugün de açılımımızın sonuna erdi. Dediğim gibi burada bu çok güçlü bir kartlar, otorite kartlarımız da çok çıktı. Burada demek ki bir otorite savaşı olacak gelecek haftada bazı Başak Burcu için. Evet, sizden ricam video beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.